e la e la e la i le i le ile tan tan a ile a ile e la ile tan a ile e la E la I le I le Tan El ele E la I le Tan El ele A la A la La le La le Al. Al lale al. Li la lila. La le lale al. Lila lale al. Tekrar edelim. A ile. E ile. Tan A ile. Ela ile tan el ele. Ala lale al. Lila lale al. A i le a i le. E la e la e la. E -la. E -la. İ -la. tan tan a ile a ile ela ile tan a ile e la ela i ile tan el ele e -le la ile tam el ele a la ala la le la le al alla lale le al li la lila la le Lale al. Lila lale al. Tekrar edelim. A ile Ela ile tan A ile Ela ile tan el ele. Ala lale al. Lila lale al.